This is a Santa sound. We gonna shake it round. We gonna burn this place. Time to get out now. Yes, brother. I'm not saying a lie to you. Open your ears, what this for you. This is just a fun for you.
Herkese merhaba. Bu hafta Cuma günü Sabri Bobiş'le beraber IRIE Fishing'den Taha ile Serhat'ın yanına gelme kararı almıştık. Trafiğe takıldığımız için biraz geç vakitte burada olduk. Aşağı yukarı saat 1 sularında suyla buluşturduk oltalarımızı. Saat 4'e yakın bir zaman içinde de Spectrum Baits balık acılı üzeri dumbbell'a bir vuruş aldık. Güzel bir andı. Taha ile beraber girdik içeriye. Çıkarırken biraz sise maruz kaldık ama <laughs> gayet güzel bir mücadele verdik. Güzel bir anı oldu. Aynı zamanda benim de kişisel rekorum geldi. Balığımız pullu sazan. 18 kilo. Gayet yakışıklı. Gayet de iyi büyümüş. Boy ve uzunluk gayet yeterli. Evet, buradan tüm dostlara bir kez daha teşekkür ediyoruz. Özellikle Taha ile Serhat'a. Çünkü onlar yaklaşık bir aydır buradalar. Gayet de iyi çalışıyorlar. Bu hafta şans bizden yanaymış.
This is a Santa sound. We gonna shake it round. We gonna burn this place. Time to get out now.